Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber e, Among Us'tan ya da e, başka bir sitelerden oyunlar oynayacağız. Daha fazlasını gelmeyi istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videonun altındaki butondan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Minecraft'ı on like'tan fazla gelince Half-Life bir videosunu atacaktım. Ama şey oldu, siz beş like atıp otuz görüntüleme yaptınız. Bu da sizi kırmadım ve şimdi çekiyorum. Yanında kardeşim var. Ama oyunu açayım.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm, bir de ben varım. Merhaba.
Hayır hayır şu. Arkadaşlar bir dakika oynayın.
Kamerayı çeken o.
Oyuna yeniden gireceğim. Ben biraz fazla olanını yükleyeyim.
Evet.
Bakalım bu nasılmış. Öbür modları denedik. Hep otuz.
Evet, oyuna başlıyoruz.
Niye yüklenmiyor?
Abim konuşsun.
Heh.
Ha ha ha.
Evet arkadaşlar.
Ya oyun birazcık sanırım çok
Hmm.
bilmiyorum ki bir adam ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Nasıl bir doktor hani üstü ceketli var ya, o nasıl ölüyor?
Arkadaşlar dinlemiyorum bunu. Bir şey bilmiyorum.
Merhaba.
Ha, böcekler üstüne saldırıyor. O yüzden alalım arkadaşlar. Onu dinlemeyin, beni dinleyin.
Çevir. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor.
Biraz sohbet edelim.
Arkadaşlar Instagram'da da şey yapabilirsiniz. Ve takip edebilirsiniz. Ahmet Tekin. Tekne yazın zaten çıkıyor.
<laughs> Tekne.
Ahmet Mesut diyeyim.
Harika.
yirmi beş. Ahmet Tekin yirmi beş. Değil mi? Doğru. TikTok'ta var ama onu çok kişi izlemiyor.
TikTok boş verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz oyunlara da odaklanın. Yani derslerinize odaklanın. Aslında ee, şey
Şimdi biz Sedan'la dersle mi ilgili konuşuyoruz? <laughs> Allah Allah ya.
Arkadaşlar bu açılmıyor. Buradan çıkıyorum.
Ama videoyu izlesen çok komik oldu. <laughs> Bu videoyu.
Hangisi? Ha, boş ver.
<laughs> Abi hacker olalım mı? Hacker yok. Hacker.
YouTube'dan bir şeyler izleyelim. Bugünkü videomuzda bugünkü konsept kom
Gülmeme challenge yapalım.
ee, komik videoları izleyelim mi?
Komsem yok.
Hiç gülesim yok çünkü.
Ee, söyleyemiyorum.
konsept koms konsept ya neyse artık.
<laughs>
<laughs> e, er, e, hayır gülmem çok.
Gülmeme challenge yapalım. Hı.
E, komik videoları aç. Kom, e, komik.
Arkadaşlar gülene bir tokat.
Tamam.
Tamam.
Cezamız bu.
Tamam.
Yüzde yüz garantili. Abi onu açsana.
Tamam. Tamam.
Gülme krizi.
Arkadaşlar videolar var.
Arkadaşlar ver kamerayı bana.
Tamam al.
Buradan daha iyi gözüküyor. Şimdi başlat.
Dur dur. Hı. Başlatayım mı?
Bir dakika, sesi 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 yok.
Evet arkadaşlar, ses olmadan biz hayatta gülemeyiz.
Evet arkadaşlar şu an başlatacağım videoyu da. Ben şu sesi full'dan kısmıştım. Şunu açayım.
Evet, otuz.
Ama dur dur fazla olmasın. Çünkü biz de konuşacağız.
Hı. Arkadaşlar iki saat. elli yap.
Ha, yeter yeter, elli, elli dört aldım.
Şimdi arkadaşlar gülene bir tokat.
Yarı biz yarı. Tamam, videoyu göster.
Başladık. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar e, tam gülme yeri geldiğinde <laughs> arkadaşlar güldüler. Bakın gülüyor. O da gülüyor. Getir gel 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 gel.
Ama çocuk.
Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar izleyin bak, hile değil.
Ama sert değil.
Bakın ağlayacak. Tam kaldı. <laughs> Sen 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 de gel.
Aa! Zaten her zaman tokat atıyorum. Bu ne?
Evet.
Videomuza geri dönelim.
Sana yavaş attı. Sen şanslısın. Kaydırak yapmış kendine.
Komik değildi.
Evet.
Aynen. Düşür.
<laughs> Arkadaşlar Sedanur bize vuracak. Ben güldüm.
Ben vuracağım.
Aslan da iki Seda vur bize.
Ya.
Dur arkadaşlar ben kendimi çekeyim. Vur. <laughs> Aslan'a vur.
<laughs> Aa! Beni vuruyordu.
Arkadaşlar videoya devam. Sedan vur. İkimiz Aslan'a vuruyoruz.
İkimiz aslana vuruyoruz.
O vurdu, sıra bende.
Hayır.
Gel buraya gel gel. Arkadaşlar izleyin. Ya hak.
Aa!
Hayır yüzünü gel. Yüz.
Hayır ama acıdı abi.
Hayır yüzünü şey yap.
Anne ne yapıyorsun?
Al sana.
Ay, acıdı ama yavaş vurun.
Arkadaşlar. <laughs>
Tokat, tokat. Getir.
Ben vuruyorum.
Tokat.
Çek bana çek. Dur dur dur. Çeksin beni öyle vur. As.
Hı.
Selamlar ver çeksin beni.
Tut.
Selamlar. Tut çek beni vuruldu. Öyle değil öbür ağzını çektin. Yanlış tuttun.
Hı.
Ben gözüküyor muyum?
Hı hı.
Hı hı.
Tamam çek bakayım.
Sıdın. Hı. Sen bana sert vurdun.
Oh! E sen göreceksin.
Hiç vurmayacağım. Çıt çıkmaz.
O ne?
Oh no.
Hiç de komik değil.
Bir dakika tam izleyemedim ha.
<laughs>
Gömüldü.
Ama kafası.
Asa güldü. Seda vur.
Seda vursun.
Ben de vuracağım.
Abi ya. Ne?
Uzakta kal biraz. Kameraya çok yaklaşıyor.
Aa!
Gördünüz mü arkadaşlar? Acımasızlığın bu kadarı.
Ama sen dişi ağrıyor, yapma.
Arkadaşlar birazdan bitireceğiz.
Bu taraf.
Oha on beş dakikalık bir video birazdan bitiririm.
on altı dakika.
Vazoya attı, komik değil.
Yani.
Ağlayacak kesin. Ve tipe bak. Öyle bakıyor ki.
Seda güldü ama. Abi görmedi, Seda güldü. <laughs> Yaptı.
Ya.
Ben vuracağım.
Duydum aslında. Sedan var. Ben, sen, ilk o
Abi
Bana.
iki.
lütfen ben sana yap.
Ağlama yok, ağlamak yok yüreğim.
O da sana.
Dur sıkıntı. Sedan o, amacı.
Döverim bak seni.
Ben de vuracağım daha. Ben de vuracağım gel.
Hayır ama.
Sedan ben yavaş vuracağım gel.
Yavaş vur. Sen, sen bana sert vuruyorsun.
Arkadaşlar birazdan bitiriyorum. Bu son iki videomuz.
Hiç de komik değil.
Sen güldün. Dur. Heh, tamam.
Vurun.
Ben abim vursun ilk başta.
Ben vurayım, ben vurayım ben.
Sonra ben vuracağım.
Ben çekelim.
Dur ben vuracağım. Bir dakika nerede? Bir dakika.
Şeref.
Aha.
Ben aslan öyle vuracağım.
Ben gülmedim ki ama.
Takla. Ne? <laughs>
Hiç de komik değil.
Evet arkadaşlar, bugünkü, bugünkü videonun daha sonuna gelmiş.
Merve çekil.
Hayır. Bugünkü videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazlasını istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.